Top için de yine Olaf banlayabiliriz ya beyler. İçeri giriyoruz ya Olaf, Rakan, Orianna.
Olaf iyi ban.
Ya da bir tane daha mı jungle ban istiyorsun yüz on üç?
Vie- Viego ban nasıl?
Viego ban kötü ya. Viego kötü şampiyon bence.
Bence Olaf ya Olaf bayağı iyi
Bence
D K'miz
bizim drafta karşı.
Olaf'tan daha iyi ya.
olacak bir de ya. Aynen olur.
Biz içeri giriyoruz ya.
Burası Olaf.
Olaf chase'lemesine de gerek kalmıyor.
Doğru. Renekton Olaf güzel banlar.
E, Renekton'a gerek yok ya şey için. Olaf daha sıkıntı bence.
Ezreal Karma bot lane.
Ee, Ezreal Karma ben istemem. Çünkü
Ben daha çok şey seviyorum.
Öyle mi?
Kai'Sa tarzı bir şey istiyorum ya.
matchleyemem.
Kay Kai'Sa iyi mi ki?
Kai'Sa var mısın?
Kai'Sa kötü bu oyun.
İyi, iyi bence burada.
Xayah var.
Ha.
Ben sadece şey follow up'layabileceğiniz bir şey. Böyle.
Samira, Kai'Sa, Nilah.
O.
Hasar eksikliğimiz olur mu sadece onu düşünüyorum. Adamlar iki tane tank çeksin buraya.
Ben de onu düşündüğüm için biraz şey dedim de farklı bir şeyler. Caitlyn belki useless.
O da olur.
Hmm.
Yok ya seneye al ya.
Kafana göre.
Bakın biz snowball'layacağız zaten.
Tamam. Ya has hasar hasar eksiği var diye oynamak istemiyorum seni de.
Abi öyle lane'ler oynamak istiyorsan
Botta aslında şey böyle Aphelios tarzı bir şey de olabilirdi.
Allah, adamların Exodia komp.
Evet, Aphelios'u düşündüm ben de. O en iyisi o olacaktı galiba.
Değiştirebiliriz bu arada ya.
Ya okey. Deney, denemiş o.
Oh, adamlar beş tane soğuk çarı var ya.
Şu anda Senna T K de fena değil.
İyi oynamamız gerekiyor burada beyler. Haberiniz olsun.
şu an çok baskılıyorsun beni ama bollu.
<laughs> Buma diyorum erken oyun çar alalım. Snowball'layalım. Gidip Nocturne alıyor ya.
İnşallah
Yani ne alayım? Al- almak zorundayım. İki tane top anlatıyordu Erkmen.
kanka Rumble.
Ya top top diff.
Kanka benim için Sante banlamaya gerek yok. O pick çok O P. Ama oynayamıyoruz burada.
Bence bence Erkmen biraz heyecan yapıyor şu an. O açılınca şey olur o.
Xayah exhaust basıp şey yaparsın.
Yemez. Ben bu arada bir level damage'im kötü değil benim.
İyi iyi, o yüzden diyorum ya. W atarsa gir Xayah.
Aynen. Girerim.
Q başlamış.
Ama hemen şey yapamayacağım için.
Bakıyorum. Q başlamış.
Okey okey let's go.
Abi Resolve oynayıp E başlıyor Orianna ya.
Güzel. Tamam, okey. Q yeme, Q atacak.
Yeni metadır belki de.
Belki Wukong e, üç camp alıp bota gelebilir.
It's fine.
Tribush'ı wardlarsanız okeysiniz.
Okay, war, war, şuraya ward at.
Düş, düşük ihtimal baya.
Ya çok büyük ya.
Tamam.
Nice.
Yavaş burada.
Burada şu an red almış.
Okay. Top'a pet diyor. Bota geri dönmeyecek.
Ya ben top'ta fine'ım zaten.
W bakabilirim ya çaldan bu arada.
W bakabilirsin. Kes bunu. Okey. Rakan'dayım biraz. Çok şey yapma.
Sonraki wave bota dive atabiliriz.
Olur olur. Yavaş pushla. Yavaş pushla.
Okey vurmuyorum ben hiç.
Xayah flash attı mı?
Attı attı.
Okey, burası dive.
Biliyorum.
Ee, Renekton belki T P bakabilir. Geri çıktı da.
Rakan'a Q vermeyelim.
Renekton T P'sini alıp da çıkabiliriz. Duruma göre.
Tamam.
Okey okey şu an atamaz.
Trade'leyebiliyorsak trade'leyelim.
T P atamaz. T P atamaz.
Okey. Benim aim yok ama atabiliriz yine. Kim tanklıyor? Ben tanklarım.
Xayah'a mı girdik?
Xayah'a bakıyorum.
Evet, Xayah, Xayah.
O çok minyon blok yedim.
Okeyim ben. Tanklıyorum.
Geliyorum.
Aldım.
Vurmuyorum.
My bad.
Bekle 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 bekle. beş saniye Q. Go go.
Helal.
Neyse. Bunu alalım. Bu evi de.
Bot openlayacağım yine. Bounce back'te bota bakabiliriz. Item advantage'im olacak. Wukong topside. Burada ward'unuz var. Adam gank atamaz bota.
Bir de hava verebiliyor musunuz biraz?
Ne yapıyor bu?
Okey okey, never mind, never mind.
Normal ward attı galiba.
Ananı.
Şey bu.
Burada Rakan. Şey, Xayah.
Tamam ben bir öldüm birebir ama. Çok da kötü değil.
Oy, one v two.
Az daha ölmüyordu var ya, tam küfür ediyordum.
Bollu
Bol pushluyorum.
Abi küfür etme hoş değil ya, yapma.
eee base'e base T P atsana bir de.
Ay, atacağım atacağım.
Pu- Pushlayıp bota gidip dive. Sonraki wave bota dive. Bu wave.
Bu wave adam okey, support diff ward atmış.
Bu wave, bu wave direkt. Bu wave atmalı.
Support ward atmış.
Pu- Pushlayıp bota T P atsan.
<laughs>
Olur olur olur.
Ne yapıyoruz?
Pushla istersen.
Atıyoruz mu?
Hmm, okey.
Ama altı olmam ya. Bir dahaki wave daha iyi ama.
Şöyle bir baksana yalandan.
Atamıyor. Bir dahaki wave atamıyoruz.
Bakıyorum bakıyorum ben çalıya yaklaşmaya çalışıyorum da.
Attım valla, attım valla T P bota.
Okey.
Okey. Wukong bot openlıyor.
Ölebilirsin sen bu arada.
Wukong'un flash'ı var bu arada. Flash atmadı.
Bekle beyle, ben ward olarak ben e, minion olarak geliyorum.
Tamam, ben trade giriyorum.
Minion olarak geliyorum.
Ne yapıyor lan o?
Okey.
Bekleyin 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 bekleyin. Geldim. Sams.
No flash.
Flash yok.
Aa, bende red var, tanklıyorum.
Ee, geliyorum bota.
Red tankladı ya.
Altı alıyor musun Bollu?
Ee, olamıyorum muhtemelen.
Okey. Fl flash'ı var yok diye biliyorum.
Support öldü.
Okey, varmış.
Okey.
Geliyorum.
Xayah'a bakıyorum.
Keseriz bu arada.
Karşı mid de geliyor. Karşı mid de geliyor.
Xayah'a bakıyorum.
Trade'liyorum.
Çok iyi.
Ee,
Orianna beş, Orianna beş.
ben tanklayayım ben tanklayayım bekle.
Tankla.
Aa. My bad.
Bana birazcık yardım.
Altı olacağım bu wave'den sonra.
Item yok. Adam altı olacak yakın.
Eyvah.
It's fine. Dive'ladık mı bunu?
Bu arada iyiydi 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 iyiydi.
Yok.
Yapma yapma yapma.
Yok.
Midway biraz karışık durumlarda. Sorun değil.
Öldük galiba ya. Ah.
Mid no oraya.
Alright, alright, alright.
Direkt şey yapalım bu arada. Ben derin derin e, pink ward atacağım.
Şu Wukong'a bakalım.
Bakıyorum.
Aldırma onu, aldırma onu.
Flash yok.
I'm farming by the way.
Rakan burada olabilir. Orianna geliyor.
Rakan'ı gördünüz.
Xayah da gelebilir ha.
Aha aha. Cancel attırdım.
Ee, kö- kötü play. Kötü play.
Tamam.
Okey. Ben böyle yapıyorum.
Ultisi yok.
Fakeliyorum.
Orianna'nın ultisi yok. Geliyorum ben de bu arada.
Sen kal ya bot.
Ee, bence bot freeze'i
Hmm.
Aha, buna
oynayalım.
Stunladım stunladım hepsini.
bakın.
Okey okey. Never mind, never mind. İyi iyi bu iyiydi, bu iyiydi.
Bakıyorum. Bize Flash'ı gelecek.
Geldi geldi.
Bakıyorum.
Benim.
Evet.
Okey.
Buna da
A- alttan gelirim.
öldür şunu ya.
Orianna first. Coming.
Şu Rakan'a bak biraz.
Coming. Orianna'ya bakıyorum. Orianna'ya bakıyorum. Orianna'ya bakıyorum. Flash'ı yok.
Yok yok, biz Wukong'dayız.
Flash'ı varmış. Okey. Nice. Mid ittiriyorum.
Tamam, ready al. Flash'ı sen bota.
Botu
Derin, derin vision.
Bota gidiyorum ben.
bot, bot slow push'ı botu dive atabiliriz mid prio'yu
Sen bota git. Hı hı. Şu golemi,
Ben bu wave'den sonra geliyorum.
alıp diyorsun.
golemi de alalım ya.
Bu wave'den sonra geliyorum. Bu wave'den sonra geliyorum beyler.
Okey okey.
Karşı midden nefes almayacak. Şey, e, bot lane. A D carry.
Neyse o.
Geliyorum.
Tank sadece.
Flash'ı var Xayah.
Renekton okey hala orada.
Orianna flash attı mı önceden?
Atmadı.
Ben ben tekrardan dönüyorum.
Ben proxy'de durmak istiyorum.
Bot atmadı.
Ben tekrardan duruyorum midde.
E, Orianna göstermezse gösterme midde.
Okey. Okey.
Aa, ben Herald'a bir tane vision atmaya çalışacağım.
Bu wave'i alalım.
Orianna gösteriyor midde.
Okey. Wukong altı değil bu arada.
Ha, Herald, aa, okey okey Wukong Herald'da, Wukong Herald'da.
Wukong topta, tamam.
Gördük.
Adamlar full botu salıyor. Burada base atacağım. Fog'da base atacağım. Fake pressure'layabilirsiniz.
Biz zaten sokmayız bence ya ikimiz.
Tamam. He.
Aynen aynen.
Sokma flash'ı.
Okey.
Gelirse direkt gir.
Kong gelmesi lazım da gelmez herhalde, değil mi?
Herald adam, Herald'da,
Wukong topta. Wukong.
Yok, gel gelmez gelmez.
Herald'da gördük.
Okey.
Gelmiyor.
Ultim var. Bir şey olursa söyleyin. Mid top jungle.
Adam Herald'ı alıyor.
Okey.
Bana
Cannon wave. Gelme bakalım.
Hmm, Mid'e bakarım. Orianna flash yok deme.
Aa, hatırlamıyorum.
sokma sokma sokma.
Flash attı mı? Flash'ı vardır ya bence buna.
Aa, Wukong bizim red'e girdi.
Ama bence bakarız yine de.
Gördük, W ile girdi.
Ölmezsin
Ha,
Bakıyorum bakıyorum.
herhalde.
yüz on üç W'su yok
Geliyorum.
Bakıyor buna.
kanka.
Geliyorum.
Birazcık şeyim.
Mid'i kestik.
Sen oyna.
Çok iyi.
Item on.
Helal.
Flash'ı varmış.
Çok iyi.
Ah.
Wuk- Wukong bizim red'deydi en
Mid,
Yok bir şeyim şu an,
son.
mid, mid'de gösterdik.
yok bir şeyim.
Ben kaçar.
Aa, Renekton botta.
Aa, Renekton geldi, Renekton geldi.
Lan ne alaka?
Kaçabiliyor musunuz?
Bana doğru, bana doğru.
Bilmiyorum ben de.
Bana doğru, bana doğru.
Dur ben iyi oynuyorum.
Kaçabilirseniz çok iyi.
Ama biz harika mıyız lan?
Helal lan size.
Oy, let's
Öyle.
Orada Renekton niye böyle bir şey yaptı?
go.
T P'si
Let's
<laughs>
de yok.
go. Oğlum adam Gabbo.
Bu wave'i tutmanız lazım galiba bu arada.
Sorgulama. Okey, ben kuleyi
Wukong topta.
E, bot
alacağım gidip ya.
Mid'de C P yapardım.
bot dive.
Aa, Orianna ultisi yok. Orianna ultisi yok.
Ha bu ne?
Cross map'leri var mı?
Ha, bir şey yapamazlar top'a.
Ben T P atarım topa yani kötü.
Okey.
Nice.
Ben base tap yine de ka- top'ı coverlıyorum.
Gerek yok kanka. Orianna ultisi yok. Bir şey yapamazlar.
Ben de geliyorum. Tam top oynayacağız zaten
Okey.
Aa, okey,
sanırım.
Aynen.
geliyorsanız gelin.
Helal. So
Nice.
Kuleye vur vuralım.
Nice.
Ben de sen vurabiliriz.
HolyPhoenix bu wave'de vision alalım.
Demolition var.
Olur.
Son- sonraki wave'de al şey yapalım.
Orianna, Nocturne, Rakan.
Ben geliyorum topa doğru ben bu arada.
Ha, Renekton flash at.
O zaman Nuq base atsın o zaman.
Tamam Ornn sen bota git.
Ha, şu plate'i alayım, bir tane demolition var, onu patlatayım.
Ha bak buna.
Orianna first, Orianna first.
Flash'ı wave'i sana bırakayım mı, alayım mı? Senin
W'si yok
Orianna
Bırak
flash'ın var.
galiba.
arkadan geliyor.
bırak, adam Zayak girecek yani o
Orianna arkadan
W'si yok.
yüzden.
oynarsınız orayı.
Yetiş yani.
Orianna geliyor. Geliyorum ben de, geliyorum ben de.
Orianna ultisi yok. Orianna ultisi yok beyler.
Flash'ım var, flash'ım var. Oyna oyna oyna.
Orianna'ya bakıyorum.
Geliyorum.
Korkma.
No flash, no flash Orianna, no flash Orianna, no flash Orianna.
Ha, Renekton T P attı bu arada.
Attım attım flash'ı. Oh my god.
Let's go. Şuna da dive mı? Okey, adam kaç.
Ha, Renekton T P attı burada.
Yok yok.
Ultisi yok, flash da yok.
Bu bu wave'i koruyabilirsek vurabiliriz.
Ona dive atarsanız.
Flash ultisi yok Renekton dive'la yine.
Play'e.
Dive'la buraya ya. Ben arkadan flank atıyorum.
Okey, biz crashleyebiliriz. Sana gelebilir sadece.
Hmm. Tamam ben...
T P'm var. Orianna'nın T P'si var. dokuz saniye. Ben de T P atacağım.
Okey, forcelayabiliriz oraya T P'yi.
Adam görmüyor beni. Görmüyor beni.
Mid, mid iki tane wave kaçırıyor.
Wukong botta Orianna'nın ultisi var.
Mid iki tane wave kaçırıyor.
Okey.
Rakan da geliyor. Hız, hızlı yapabilir miyiz yoksa atmayalım.
Ultisi yok. Ben tanklıyorum, tanklıyorum.
Okey.
Exhaust attım.
Çok şey yapma.
Atayım mı T P'yi? Atmıyorum, atmıyorum T P'yi.
Ulti atabilir misin bana?
Orianna'nın R'si var. Orianna'nın R'si var.
Oy.
Evet, R'si var şimdi.
R'si var Orianna'nın.
Bota Herald baktılar.
Okeyiz, okeyiz, okeyiz.
Base T P bakabilir misin bota Bolulu?
Ben bir tane wave'den sonra bakarım.
Ha okey. Nick, Xayah ultisi yok zaten.
Okey.
Base'deyim ben. Wukong bot side'dı en son. Bence base atalım, yine mid top openlayalım.
W bakıyorum çalı.
Adamlar Drake'i alacak.
Bakarsın. Bakarsın.
Hmm. Çalıda topu vardı ya, çalıya girmedim.
Tamam.
Orianna'nın R'si var. Evet, attım.
R'ye attı ya.
Yok yok, attı attı.
Ha, okey okey.
Ejder alıyorlar.
Bence durabiliriz mi?
Bir şey yapamam ona.
Bence kötü.
Renekton T P'si yok.
Hiç hiç hiç
Öyle mi?
Şunu atayım da.
hiç vision'ımız olmayacak.
Ben tape base atıyorum beyler.
Direkt
Durdum ya.
Makro makro makro.
Durdum durdum.
Okey, o zaman Bollu mid'e T P atar mısın?
O.
Bir şey oluyor. Rakan
Ben oraya neyi tutuyorum?
Ultim var.
O.
Ba- bana adamlar buraya gelirse keserim Orianna'yı.
hiçbir şey yok adamların ama.
Ben senleyim Bolulu.
Orianna öyle.
Onu da kes. Flash yok, flash yok. İyi, güzel. Nice.
Kuleye vurak mı Bolulu?
Vuralım vuralım.
Al al al.
Flash'ı yok abi bunun. Aa, burada bakıyorlar.
Mid'deyim arkadaşlar. Gel. Oynarız, oynarız, oynarız.
Oyna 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 oyna.
Wukong, Wukong, Wukong. Wukong. Let's go.
Xayah'a da baksana, ultisi yok. Flash'ını alalım.
Bakıyorum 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 bakıyorum.
Alabiliyorsak.
Rakan'ın flash'ı yok.
Nice nice nice.
Rakan da geldi.
Rakan'ın flash'ı yok.
Aim yok benim. Kuleden bir tane şey alalım.
Kanın minion vurdu. Kanın minion oldum.
Slow attım.
Patlatacağım demolish'i. Zın.
Attım.
Oy.
Ben base'liyorum. Xayah flash attı. Base atıp bota gideceğim.
Şimdi böyle ölüm şey yapıyorum.
Tamam.
Eyvah. Kurtarın beni. Tamam.
<laughs>
Ben direkt bota T P atacağım, okey.
<laughs> İkisini atıyorum, topa gidiyorum.
Mid clear'ı aldık.
Nocturne R Sun.
Be, e, bence top'a geçin. Top'a geçin, Neeko son iki wave keşfetsin mid'de.
Aynen.
Okey.
Aa çok iyi.
Ultin var.
Ultim var, ultim var, rahat oyna.
E, Renekton da mid'e geliyor olabilir şu an. Şurada olabilir. Görmüyorum.
Geliyorum.
Oh my god.
Tam.
Ben yavaş oynuyorum.
Ultim on.
O gerçek gerçek.
Oh, fakeledi.
Renekton mid'de.
<laughs>
Flash'ı
Tam maymun ya.
Bir şey geldi arkadaşlar.
evine gönderdi. Bekleyin ben, ben ar arkadan geliyorum. Bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Ee, win bence burası.
Bana gelin, bana gelin.
Evet. Can't move. Oy.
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 Ay ama o Q yakıştı mı o şifreyin üzerine?
Ultim var. Girmeyeceğim büyük ihtimalle.
Güzel güzel.
Sessiz ol, sessiz ol.
<laughs> Üzülüyor değil mi?
Play'i
<laughs>
<laughs>
bozma ya. Niye play'i bozuyorsun?
No no it's good, it's good.
Xayah ulti attı mı?
Aa.
Ha senin mi? Ha.
Ee, birinin mid'e pushlaması lazım. Xayah'a bakacağım ben.
Xayah'ın ultisi yok bu arada, yüz on üç.
Top'tan devam edin. Top'tan devam edin. Ben mid'e pushlayayım. Top'tan devam edin üç kişi.
Anıl gelsene.
Tamam, ben toptan devam ediyorum. Okey okey.
Ultisi yok onun, yüz on üç.
Okey.
Benim ben mid, mi, şey ee, minion olarak geleceğim topa.
Al al.
Mi minyon olarak geliyorum beyler topa geliyorum.
Şu anda değil de bir yüz soul'a ulaşmam lazım.
Bak.
Ben botta savaşıyorum buna.
Böyle mini, mini, minyon sanıyorlar böyle böyle mini, minyon.
Raka, Ra- Rakan bota geliyor.
Böyle
Okey okey Rakan
Ya
minyon sanıyorlar.
botta.
oğlum bu ne ya?
Yap, yapamaz.
<laughs> Bu ne ya?
Abi bota T P bakabiliyor musun Bolulu?
<laughs> Vur bakayım.
Kesmek için diyeceğim de öldüm ya.
Kuleye vurunca bozuluyor ya.
Aa niye? Sen mi kendini dönüştün?
Yok. Kendisi bozuluyor kuleye vurunca.
Öyle mi oluyor? Niye lan?
Aynen.
Evet. Eee
Ha?
Base o zaman.
ben seni coverlıyorum bot.
Ee, adamların Rakan ultisi yok.
Botta shutdown. Aa ben shutdown kilo vermek istemiyorum ya adama.
Ha, ultisi yok Renekton'un. Rakan da ultisi yok.
Dive yiyeceksin.
Seni kesemezler.
Aa!
Yok yok ultileri yok.
Yok, it's fine.
Ben görmedim. Bota bakıyordum.
Benim base'im delaylendi.
Şu midi de push'tu belki. Yok tamam.
Beyler yardım var mı bana?
Maybe.
Pushlayabiliriz ya.
Ee, şey koşsanıza diyeceğim de yok geldi.
Ben,
Aa. <laughs> Tahm Kench
E, yardım var mı? Yardım var, yardım var mı?
Yürüyorum.
ultisi belki kurtarabilir.
ben de geliyorum.
Gel heal'ım var. Heal'ım.
Xayah şurada.
Race.
<laughs> Nuq, Nuq top'a gidiyorsun.
Hepsi kalmış lan botta. Bir de R de atmamışlar. Noob. Ne yaptın sen?
Ne?
Hiç kimse R atmamış.
Yo attı Rakan'la Wukong. dört sat.
Ya da şey yapabiliriz.
Bunları kapatabiliriz bunları.
Sandwich. Sandwich angle.
Ultim on beş saniye benim.
Bunları kapatmak istiyorum.
Ölmeyin.
Adamlar oynuyor zaten.
Ölmeyin.
Şuna vursanız.
Ben Renekton T P bozacağım.
Okey ölmüyoruz.
Renekton T P bozacağım ben.
Okey.
Chase'leyelim.
Chase'liyorum. Bir gözüm sende Oli. Dönerlerse diye.
Ultim dört saniye.
Bozamıyorum.
W.
Renekton R'si do, bo, e, T P'si bozamıyorum bu arada. Haberiniz olsun.
A- Arkaya gelirse bakar mısın Bollu? T P.
Ben T P atamıyorum.
W'm yok benim.
T P atamıyorum. Ha, bakıyorum ben.
Ulti baktım buraya.
Tipi geliyor, tipi geliyor, tipi geliyor.
Atla tipi, atla tipi.
Geri kayıttım.
Ben neyse zıplattım bunu zıplattım bunu.
Bir ev beni, ev beni. Nice.
Flash yok Renekton'un.
Ben içeri giriyorum. Exhaust attım ona.
Ee, ben Senna'yleyim.
Oraya geldi.
Kitelayın, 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 kitelayın. Burası kötü görünüyor.
Ben içeride vuruyorum adam. Ne oluyor lan?
Rush tamam.
Hmm.
İki kişi öldü, sorun değil.
Ultim var benim.
Kuleyi belki vermeyebiliriz ya, şunu önde karşılamıyor muyuz?
Ba Minyon olarak gidersen ulti atarım.
Wukong'un canı az bu arada da adamlar engage bakıyor.
Geliyorum ben arkadan.
Low W
Ultileri yok bu arada şu an.
Herald'ı keselim, Herald'ı
En
tutturdum ama.
keselim.
azından.
Yo- Orianna'ya bakıyorum. Orianna'dayım.
Okey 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 okey.
Renekton'un Ace'i yok. Orianna, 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 Orianna.
Zıplattım.
Tamam orayı Zhonya çıkışı kesin abi.
Bakıyorum, bakıyorum ben buraya, bakıyorum ben buraya.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Oraya oraya oraya.
E, devam et.
Flash yok Renekton'un.
Nash, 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 Nash.
Ee, bu arada kim çıktı oradan? Flash attılar ikisi.
Ben hemen Herald'ı keseceğim.
İki kişi flash attı orada çıkan.
Hadi ben daha gold gelmiyor bana bu arada.
Smite'ım yok. Ee, sonlaması lazım birinin.
Ben bunlara şey yaparım ya.
Ee, ben zonlamaya çalışacağım da şuraya vision lazım.
Adamlar bence Dragon'a gidecek.
Aynen direktör.
Peki ben mid pushluyorum.
Holy bana daha para gelmiyor minyonlardan ha.
Tamam ben birazdan satacağım.
Keyfim var bu arada. üç saniye. Ben topu ittireceğim sonra bota geleceğim.
Hı, ben bot wave'i pushlayacağım.
To toptaki cannon'ı bana versene. Orada item bitiyor.
Ee, Okey.
Atma Q atma.
Ben doğum günü şimdi.
Okey, adamlar üç bot.
Eyvallah.
Evet, top, bir tane daha top wave alıyorum. Sonra gruplayalım mıydı bence?
Beraber base atalım o zaman.
Ben direkt şey yapalım.
E, bence mid bot burası.
Aynen aynen. Hallettim. Direkt topu da ignore'luyoruz şu an.
Ben botu slow pushluyorum, sizi bekliyorum.
Ultim var Xayah. Ulti atıyorum.
Ben şimdi direkt pushluyorum.
Benim de ultim var.
Okey, şimdi ben ulti attım.
Ultisini alalım adamın.
Ultisini aldım.
Bana
Aa, ben
Rakan'ı...
doğru.
vuramayacağım. Aa, vurdum tuttu.
Ölmezsin sen ya, ölmezsin sen.
İyi ora, iyi ora, iyi ora, iyi ora.
Böyle ben arkalıyorum. Ben arkalıyorum adamları. Arkalıyorum. Arkalıyorum.
Devam devam.
Xayah ultisi yok.
Ultisi yok. Zayan ultisi yok.
Wukong ultisi yok.
Aynen Zayan ultisi yok.
Ben tanklıyorum kuleyi, siz adamları kesin.
Oy.
Şurada biri var bu arada.
Bitiririz.
Aa, kime item vereceğim Niko gel.
Oraya direkt dalsanız da şey ulti multi wave clear atmasın.
Aa, veremiyorum bu arada check olduğun için.
<laughs> Çiçek.
Orianna'nın flash'ı yok.
Flash atacağım.
Nice. Zhonya'sı var ama.
Tanklıyorum.
Öldü öldü.
Aa, yok mu?
Donet attı. No.
Ya timing.
Bana girecekler.
E attım adama.
Zıplattım.
Adam stuck.
Gözüm hep sende.
Adam stuck.
Ben de zıplattım.
Adam stuck. Adam stuck.
Ya, benim canım çok az.
Hareket edemiyor.
Benim canım çok az. Senin de az.
Perma C C chain.
Flash'i bak bana.
Perma C C chain beyler.
Nice.
Al. Um,
Bir tane daha geldi adam kapısına.
Bence kötü de ama.
sanki bence de.
Yavaş oynayalım. Base atıp mid top openlayalım ya direkt.
Bu bakıyor bu eleman.
Aa, ben bir şey yaptım.
Gerçek bu.
Aa, gerçi.
Kötü değil bence. Kayıtlarız hala.
Aa, Xayah öldü. Bir H P yani.
Ölmedi.
Öldü.
Oy.
<laughs>
Wave yok ya.
Böyle ben minyon olarak geleceğim.
Trolledik mi ya?
Böyle böyle böyle. Hayır hayır. Dinleyin beni. Baitleyin. Baitleyin orayı. Çıkıyormuş gibi yapın.
Tamam, ben item basacağım.
Çıkıyormuş gibi yapın. Çıkıyormuş gibi yapın.
Tamam.
Tabii şey boom çıktı.
Okey okey.
Çıkalım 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 çıkalım.
Yok, ultisi vardı onun da.
Call, call back, call back, call back. Call back.
Bakıyor.
Hmm.
Allah.
Eğitim yok.
T P attım arkaya.
Renekton flash attı.
Oraya neye vur?
Ama ben yaşayacağım.
Kötü burası bu arada.
Ultim geliyor benim.
Beni biri yiyebiliyor mu?
Ee, gel. Gel gel bana gel.
Neredesin?
Hmm, ulti benim eve geldi.
Buraya, şuraya gelecek. Ha.
Tık base
Ben...
Bence
koysam oluyor mu? Olmuyor mu?
Bence koyma,
fake base at. Ee,
Dururum yani, sorun değil.
taptaki wave de geliyor.
Base çok kötü ya.
Bence kötü.
Bir item ihtiyacın yok senin, useless bence.
Taptaki wave de geliyor bu arada.
Bir kere küçük şey deneriz burada.
Allah.
Eyvah. Ye, ye beni sonra, ye beni sonra. Ye beni, ye beni, ye beni, ye beni.
Bakıyorum.
T P attım.
C C'liyim. Yok yok, gerek yok.
Rakan flash attı.
Okey, kule alabiliriz belki.
Kule kule. yüz on üç bir şey yapıyor.
Xayah'ın ultisi yok.
Ben
Xayah'ın ultisi yok.
Sendeyim sendeyim. Oyna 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 oyna.
Oraya oraya oraya.
zıplattım oraya anlayı.
Ee, Wukong arkada. Wukong'a bakın. Wukong'u zonluyorum.
Gözüm sende Oli. Gözüm sende.
Okey.
Oo ben... Aa, bir can var.
İyi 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 iyi.
Ben ölmüyorum galiba.
Wukong ultisi yok. Wukong ultisi yok. Arkada geliyor.
Renekton da Renekton hole hole hole. Aa.
Tamam, Nexus'u al ya.
Ye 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 ye.
Bitti ya oyun.
Kule kule kule, Allah rızası için.
Abi, ben C C yiyorum sabahtan beri, hiç yanına gelemedim ki.
Ben support'u niye beni yemiyor?
Ben I D carry'im.
Flash'i bana bak ya.
Ver kuleye mi vursak?
Xayah'ın ultisi yok.
Renekton da yok.
Senin Eat'in var, ben oynuyorum. Bu bana bakacak.
Var var, oyna oyna. Oyna sen istediğin.
Ben yüz yirmi altı yüz yirmi altı vuruyorum.
Ah lan.
Kanka beni niye base?
Oğlum benim damage ne lan böyle?
Beraber ölecektik işte, ne güzel.
Bye Boru.
Helal takım.
Let's go.